taşlarımızla, sevgilerimizle, bayraklarımızla, coşkumuzla karşılayırız dostlarımızı. Bizim galiblerimiz artık burada da aziz savaşaşılar. Reyden tebrik edilir, hoş gelmesin. Hoş gelmesin. Eldar Nigar diyerek beraber onları salamlayırız. Eldar Nigar, Eldar Nigar, Eldar Nigar, Eldar, Niyar, Eldar, Niyar, Eldar, Niyar, Eldar, Niyar, Eldar Niyar. şerefli birinci yer getiren Çiftli Buyursun Abbas Yüklü'nü təqdim eləsin Budur Eurovision 2011'in qalibləri ilk dəfə etirdə sizin önünüzde galibiyetlerinden sonra Tebrikler biri ardınca, sevinç biri ardınca Nigar ve Eldar bir daha alqışlayırıq onları Çok güzel siz Her zaman olduğu gibi tebrik ediyoruz sizi. Buyurun rahat şekilde yerinizde. Her iki yer sizindir. Nigar rahat şekilde buyur eyleş orada. Görün ne kadar güller var, ne kadar Sevinçleri var ve bu sevinci Azerbaycan'a bizim bak bu güzel duet e, yaşadı. Bu yıl Avrupa'nın en çok dinlenilen müğennileri Eldar ve Nigar olacak. Bu yıl Avrupa'nın birinci mahnısı Ryan Skate olacak. Bir daha alkışlıyoruz onları. Buyursunlar. Hoş geldiniz siz azizlerim. Hoş gördük sizi. Buyurun sizi eşit sizi salamlayaq. Azerbaycan, Azerbaycan ve Türkiye adına birinciliği getirdi dostlar. Azərbaycan, Azərbaycan, Azərbaycan. Teşekkür, teşekkür hamıya ama ben neyle gelir ki, aziz dostlar, bir kadar sakitliği yaradık çünkü kahramanlarımızı eşitmeliyik, onların üreyi sözleri, fikirleri, bu dakika bütün Türk dünyası ve dünya bize bakır. Hoş gördük sizi. Çox sağ olun. Çox, çox minnətdaram sizə bu bu gözəl səhər səhər üçün. Biz çox çox şadıq. Çox şadıq ki, Azərbaycan'a birinci yer gətirdik. Çox şadıq ki, biz, siz bizə inandınız. Siz bizə bu 3 ay ərzində inanırdınız. Məs ona görə də biz bu yeri Azərbaycan'a gətirdik. Sizsiz siz? heç nə olmazdı. Bravo. Heç bir şey <laughs> Nigar, buyur əzizim, sən də düşünürsən. Sənin fikirlərin, necə hiss edirsən özünü belə bir qələbiyyətdən sonra? Həqiqətən də bu böyük bir tarixi hadisədir və siz tarixə adınızı yazdınız. Oy, mənçik. Bir şokdayam. Hələ də o şokdan ayılmamısan. Şoktan... Mən yox. Mənim yadımda da o qələbiyyət vaxtı e, biz hətta oteldə sonra dan söhbət <laughs> eləyirdik dostlarımızla. Nigar deyir, mən başa düşə bilmirəm nə baş verir və ve o həyəcanla səhnəyə doğru qaçıram da onu tam şəkildə görsən he. Ee, ben çok istiyorum ki bizi Türkiye'den izleyen dostlarımız da bir sözlerini, salamlarını getirsinler. Eldar ve Nigar'a buyurun. Levent, Nergis. Salih, çok teşekkürler. Tabii biz tüm Türkiye olarak Eldar'ın ve Nigar'ın yanındaydık. Zaten kısa mesajlarımızda da destekledik. Ve her zaman olduğu gibi tabii ki Azerbaycan'a 12 puanı Türkiye'den gönderdik. Zaten başka türlüsü de her zaman söylediğimiz gibi düşünülemezdi. Ama şunu özellikle söylemekte fayda var. Bu sadece... ...bizim oylarımızda olmadı. Bakın sadece Türkiye ya da sadece Bosna Ersek veya bizim yakın komşularımız, yakın dostlarımız göndermediler. Bütün Avrupa ülkeleri, Malta, e, bunun dışında yani Malta'dan gelen 12 puan çok önemli. Vardı. San Marino'dan gelen puanlar çok önemli. Bu ülkelerden puanlar geldi ki onların bu şarkıya sıcaklığı onların yapmış olduğu yeterli ve gerekli tanıtım, o ülkelerdeki yapmış olduğu dostluklar, onların sempatisi, güler yüzü gördünüz ne kadar etkili oldu. Tabii ki şarkı tek kelimeyle müthişti. Türkiye'de de artık insanların dilinden düşmeyen bir şarkı. Running Scared ve bizler sadece şunu yapabiliriz, coşkuyla alkışlayabiliriz onları. Tabii benim de söylemek istediklerim olacak. Şimdi e, takip ettiğimiz zamanda gördük ki çok kaliteli sesleri vardı. Çok kaliteli şarkılar vardı ve bu şarkılar içerisinde onların elde ettiği başarısı çok önemliydi. Çünkü bu kaliteli şarkılar arasında onların parçası birinciliği birincilik kazandı ve bu inanılmaz büyük bir başarı. Tüm Türk dünyasının başarısı. Ben ben özellikle e, bir soruyla yönelmek istiyorum Azerbaycan'a. Ben güzelimiz Nigara soracağım. Nigar sen o zaman takip ettiğimiz zamanda, birincilik ilan edildiği zamanda yüzündeki mutluluk, heyecan inanılmazdı. Şaşkınlık. Yani şaşkınlık. Bizim tüylerimiz diken diken oldu. Hatta seni orada görünce ve ilk ilan edil edilince ilk aklına ne geldi acaba? Söyleyebilir misin? Evet, sözü biz alkışlarla Azerbaycan'a bırakıyoruz. Aman. <laughs> çok mutluydum. Hiç anlamıyordum ne yapıyordum. Um, you know. <gülüyor> <gülüyor> I was I was jumping because be <laughs> I was good. Atlanırdım. Sevincinden hoppalıp düşürdü. Heyecanından <laughs> <düşürdü. gülüyor> yere göre sıkmırdı. <gülüyor> <gülüyor> siz bütün bu anları bərabər izlədiniz. <laughs> Bəli. Və siz tək deyildiz olar. Sizinlə birlikdə orda Azərbaycanın bir xeyli nümayəndəy etibarı idi və bütün Azərbaycan, bütün Türkiyə var idi. Bir məqam da var. Evdər yəqin ki, sən buna e, cavab versən, e, daha məneri gəlir, gözəl olar. Ərəbə ikinizin də öz fikriniz var. Siz bu müsabiqədə təkçi Azərbaycan adına çıxış eləmədiniz. Siz burada Həlbətlə, həm Türkiyənin adına, həlbə, həm də böyük Türk dünyası dünyasının adına. Türk dünyasını, dünyasını, dünyasını dün. biz təmsil edirdik. Və bu necə hiss idi? Yəni bir ölkənin yox, siz bir neçə ölkənin adından çıxış eləyindir yedisüzdü mə bütün iştirakçılar öz ölkəsinin adına siz amma bir neçə ölkənin adına və bu şərəfi gətirdiz ölkəyə. Bax o necə təsirat idi? Bir yox bir neçə ölkənin adından çıxış eləmək. Bu dörd beş qat yağın belə məsuliyyətli idi. Böyük məsuliyyət idi və biz çox şadıq nigarlan və mənə görək ki bütün Türkiyə dünyası çox şaddı ki biz bu birinci yeri özümüzə gətirdik. Bravo. Və orada çox gərgin məşq prosesləri gedirdi. Siz demək olar ki, hər gün məşqlərdə idiniz. Həftə ərzində, hər həftə ərzində. Bax biraz bu barədə tamaşaçılarımıza geniş məlumat verəyin. Necə başlandı sizin Düsseldorf proma turlar? Bu hamıya bəllidir. Düsseldorf-a düşdüyünüz andan o səhnədə qələbiyyət əldə etdiyiniz ana qədər keçdiyiniz o yol. Elə bir balaca o Yəni e, mayın biri biz Düsseldorf-a e, gəlmişik. Elə mayın birindən ya da ikisindən artıq, ikisi artıq bizim birinci məşqimiz idi arenada. Ə birinci məşq belə çətin idi çünki Hı -hı. biz hələ ki öyrənməmişdik bu böyük səhnəyə, Hı -hı. işıqlara, kameralara. Hı -hı. Əm çalışmışdıq ki, hər repetiş, hər məşklə biz daha yaxşı inkişaf edəkdə, daha, daha mükəmməl edək öz ifhamımızı, öz çıxışımızı, performansımızı. Və hər gün bizdə yəni həm səhnədə idi məşq, həm də öz bazamız var idi ki, aha, orada biz aha. öz məşqlərimizi eləyirdik. Hı -hı. Əm, Jam. Yaxın yaxşı alındı. Yaxın yaxşı alındı. <laughs> Bundan gözəl alında bilərdimmi? Və mən istəyirəm bir məsələni söyləyim. Orda press mərkəz var idi, prezidenter və mən özüm orada biz proqram hazırlayacağıq, çox maraqlı. Bütün ölkələrin e, təmsilçilərindən və nümayəndə heyətlərindən müsahibə almışam. Sizin çıxışınıza 1-2 saat qalmış. Bax o müsahibəni mən hamıdan aldım. Və çox qəribədir ki, o müsahibədə hamı yekdilliklə söyləyirdi ki, Azərbaycandayıq növbəti il. Baxın, bu proqnozlar nə bir özünü doğrultdu. Bravo deyiriz size ve Çok indi Türkiye yayımını devam edeceğiz daha sonra dönemden sonra biz burada Türkiye orada ve kahramanlarla birlikte Running Skate söyleyeceğiz. Söyleyeyim mi onu birazdan? Bravo! Birazdan ama helaliyse Levent ve Nergis yayın sizler söz sizde buyurun. Salih Aynur çok teşekkürler. Evet yayınımıza devam ediyoruz. Türkiye'den ortak coğrafyanın avazı TRT Avaz ve İçtimai Televizyonu ortak yayınındasınız. Artık fazla söze gerek yok çünkü haklı olan kazandı, iyi olan kazandı. Biz sadece tebrik etmek, alkışlamak zorundayız onları ve gelecek sene çok iyi hazırlanmak durumunda Azerbaycan ve Türk dünyası çünkü gelecek sene Bakü'de buluşacak Eurovision'u izleyecek olanlar ve Eurovision'da yarışacak olanlar. Evet. evet. Şimdi hemen sözü biz e, konuklarımıza vereceğiz. Bastana vereceğiz ve dostumuzdan çok güzel bir parça dinleyeceğiz. Evet. ushbu qo'shiqni butun muxlislarimizga ozarbayjon ka... <laughs> do'ston <-i> aydulayev <laughs> bu qarsaklar sizlar uchun judayam judayam ajoyib bir qo'shiq shaxsan o'zimni juda yam sevib tinglaydigan qo'shiqlarimdan biri desa ham bo'ladi de. albatta buni sizdan iltimos qilmoqchi edim lekin siz ichimdagi hislarni o'qidingiz shunday <laughs> desa bo'ladi rahmat kattakon fursatdan foydalanib hozir <laughs> ozarbayjonlik qardoshlarimiz san'atkor do'stlarimiz mana eldor va nargizni chin yurakd eldorva nigorni chin yurakdan chin qalbimdan muborakbod etaman bundan ham yuksak bir yana unvonlarga ega bo'linglar va e, biz sizlarni judayam yaxshi ko'ramiz Evet, e, bizim çok değerli konuklarımızdan biri Dostan Ubaydullayev bir kez daha tebrik ediyor Eldar ve Nigara ve bu bizim için inanılmaz bir mutluluk ve bu başarınızın devamını dileriz ve bayraklarınız inşallah yüksek zirvelerde dalgalanacak. Te teşekkürümüz Dostan Ubaidulayf'a, Muzaffer Abduazimov'a ve elbette ki e, tabii ki de bizim ressamımız Anvar Bey'e ve e, Levent. Enver Bey'in de herhalde sürpriz olacak değil mi yine? Evet evet. kendisinin de sürpriz olacak. Özellikle Eldar ve Nigar'ın çok dikkatli bir şekilde Enver Bey yaptığımız sohbeti önce biraz takip edip ondan sonrasında sürprizi sizlere göstereceğiz tabii ki. Ben bu e bu fırsattan faydalanarak Eldar ve Nigar'ı çok e kutluyorum. Eldar ve Nigar biz de zaten çok heyecanlı bir şekilde sizi takip ettik arkadaşlarla beraber. Sanki böyle Özbekistan kazanmış gibi çok sevindik. E SMS olarak sizi çok e, destekledik. Ve e, Avrupa'daki dostlarıma da özellikle SNS'me attım ki mutlaka Azerbaycan'a destekleyin. Çok dua ettik gerçekten içimden. Ve size du, saat 3'e kadar uyumadım. E, <laughs> saat 3'te uyudum. 6'da kalktım. E, ancak ligarın e, bir resmini yapabildim ama hangi ekranımı gösterebilirim? İnşallah Siz... daha güzel resmini yapacağım. Aha, şimdi tam karşıya tutabilirsin evet. onu. Ve kursatın ekranlarımızda Niger Körsen Ozan'ı Cüdem Acayip Albatta ha, Şimdi zaten hiç şey olmaz şimdi imzamatta bulurum böyle <laughs> Evet görüyorsunuz Bir de şimdi <laughs> Evet Eldar'ın fotoğrafı Eldar. Şimdi de zaten Güzel. bunu daha gece yarısı üçte yaptım onu da Şimdi imzamatlarım <laughs> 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 ellerim böyle bir rak yıldızı havası olmuş. <gülüyor> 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 Saçları çok yakışıyor Eller Gerçekten başarının için çok tebrik ediyorum. Azerbaycan'ın gururusunu, tüm Türk dünyasına gururusunu. <laughs> <laughs> Teşekkürlerimiz Minna Dormaz Anwar Bey. Siz gel katakan. Evet. Şunu da söyleyeyim ama hakikaten o resimde sanki e, ellerim bir Elvis Presley ile James Dean karışımı <laughs> değil mi? Ha karışmasa ha. Abi şey olmuş. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Ellerine <gülüyor> sağlık. sağlık. <laughs> evet şimdi de devam edelim, Tabii ki sohbetimize müzik arası evet. vereceğiz. Evet. Ben de çok sevindim. Ular bilen hazır doğrudan doğru, doğru mülakatta. Ben de sizleri tebrik ederim. Eldar hem de Nigar hanımı. Bundan da sizlerde çoktan çok ahmetler Allah'tan tamam. sorayım. Bravo! Sizler rahmet olsun. O zaman şimdi... sen... Heh, <laughs> hadi bakalım. Şimdiki parçamız kime gelsin? Eldar hani yere Azerbaycan'a çok dünyasına, sizlere, bizlere, hepimize gelsin. Hadi bakalım alkışlar. Bak, netamano dilni abgor etamano aytgin endi dilni abgor etaman ko'zim ko'rmas sevgingsiz qay ketaman o ko'zim ko'rmas sengingsiz qayga ketaman o oy gulzura gulzura oy gulzura gulzura hayoldan ketmas sira sensiz Hayalden gitmez sıra, sinirsin no. iten ana. Hayalden gitmez sıra, sinirsin iten ana.

Onndan gitmez sıra, seni sizin